Hepinize günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şimdi ben saçlarıma maske yapacağım. Hindistan cevizi yağı süreceğim. Şöyle Watsons'tan almıştım. Saç kokusu çok güzel. Hindistan cevizi kokuyor. Bu biraz sert ama ele böyle alınca eriyor. Saç inanılmaz güzel oluyor yani. Yumuşatıyor. Benim saçlarım hem sert hem çok işlem görmüş bir saçlar. Şöyle şu şekilde eriyor ele alınca. Bunu bir 2 saat bekleteceğim. Şimdi kahvaltı hazırlayıp kahvaltı yaptıktan sonra yıkayacağım. Denemeniz lazım bunu. Kahvaltımızı yaptık. Saçım bu şekilde. Yani böyle yumuşacık, çok güzel oldu. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi şeye gidiyorum. Hastaneye gidiyorum. Kan testleri yaptırmıştım. Sırtım ağrıyordu. Röntgen çektirmiştim Cuma günü. Şimdi onların şey çıktı. Doktora gideceğim. Pazar günü doktor yoktu. Dün yoktu. Bugün pazartesi, bugün çağırmıştı. Şimdi oraya gidiyorum. Ondan sonra eve geleceğim. Sonra da öğlenden sonra bankaya gideceğiz. Çocuklara hesap açtıracağız. Öyle şimdi bakalım, sırtım ağrıyordu çok. Sırtım bir de belim ağrıyordu. Yani hatta böyle yürümekte falan zorlanıyordum. Ondan röntgen çektirmiştik. Sonuçlar ne olacak? Bakalım işte şimdi gidip öğreneceğim. Çocuklar evde kaldı. Saçım çok güzel oldu ya. Böyle yumuşacık, böyle şey maşa çektim, biraz şey ütüledim. Yani bayağı bir yumuşacık, çok güzel yani. Parlıyor bir de. Canlı, böyle canlı. Buradan pek fazla öyle gözükmüyor ama böyle canlı gözüküyor. Öyle. Eve gelince görüşürüz. Evet, hastaneye gidip geldim. Şu an evdeyim. Sonuçlar küçük bir fıtık var dedi. D vitamini eksik dedi. Bir de kansızlık.
D vitamini yazdı. Bir de krem yazdı. Geçer dedi. 2 ay sonra yine kontrole gideceğim. Yani kontrole geldi hadi 2 ay sonra. O kadar. Şimdi evde temizlik var. Temizlik yapacağım. O kadar. Evde temizliğimi bitirdim. Sonra bankaya gittik. Çocuklara hesap açtırmak için. Hesaplarını açtırdık. Kumbaralarını aldık. İki çocuğa. İki tane kumbara şu şekildeymiş. Küçük küçük böyle. Şimdi akşam yemeğini yapacağım. Bayağı bir bankada bir saat, bir saat, 1,5 saat bankada bekledik. Sıra vardı. Hem işlemler bayağı uzun sürdü. Evet, şimdi akşam yemeğine geldik. Bugün yemeği dışarıdan yiyelim dedik. Eşimle birlikte akşam yemeğinde çocuklar da evde. Evde kaldılar onlar. Eşimle birlikte biz ikimiz geldik.